Bebek bakıcılarının aylık maaşı elli bin lira bandına yaklaşırken yabancı dadı için bu rakam bin yedi yüz dolara kadar çıkabiliyor. S G K ile Avrupa Birliği'nin başlattığı annelere teşvik ödemesi projesine yoğun bir başvuru var. Üç şehirde devam eden projeye en çok başvuru doğal olarak İstanbul'dan geldi ama projeye katılım sınırlı. Aileler başvuru kotasının arttırılmasını bekliyor.
İlk kriter bu annenin dört A kapsamında sigortalı olarak bir işte çalışıyor olması gerekiyor. Bağkurlu olmaması gerekiyor, devlet memuru olmaması gerekiyor. Bunun dışında sıfır ile yirmi dört aylık arasında bir çocuğun olması gerekiyor.
Bu kriterleri sağlayan iş hayatındaki annelere verilen bakıcı teşviki arttı. Artık ödeme beş yüz on euro olacak. Avrupa Birliği ile Sosyal Güvenlik Kurumu işbirliğindeki projeye en çok başvuruysa İstanbul'dan.
Avrupa Birliği destekli bakıcı yardımı projesi İstanbul, İzmir ve Ankara'da sürdürülüyor. Şu ana kadar İstanbul'da bin beş yüzden fazla çalışan anne projeden faydalanmak için başvurusunu yaptı. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun Zeytinburnu ve Kartal'daki müdürlükleri başvuruları alıyor ve henüz kontenjanlar dolmuş değil. Yani hala çalışan anneler bu projeye başvurabilir.
sıfır otuz altı ay projeden yararlanabilir. Çocuğunuzun sıfır yirmi dört aylık arasında olması gerekiyor. Bakacak olan kişinin seksen saat Milli Eğitim Bakanlığı'ndan bir eğitim almış olması ve sertifikası olması gerekiyor. Çalışacağı ailenin akrabası olmaması gerekiyor. Anne ile çocuğun aynı evde oturması, ikamet etmesi gerekiyor.
İstanbul'da beş yüz on euroluk bakıcı desteğine hak kazanan çalışan anne sayısı şimdilik bin seksen dokuz. S G K tam zamanlı eğitimli bakıcı için beş yüz on euro, yarı zamanlı bakıcı için ise iki yüz elli beş euro ödüyor. İstanbul'da çalışan anne sayısı fazla olduğundan başvuran herkes destekten yararlanamadı. Aileler kotanın artırılmasını talep ediyor.
Annelerden geliyor, yani sitem ediyorlar, bu projeye başvurduk onaylanmadı diyor. İstanbul'da büyük şehirlerde bakıcı bulmak veya çalıştırmak gerçekten maliyetli. Türk bakıcılarda elli binden başlıyor. Rakam da artırılabilir, sayı da biraz fazlalaştırılabilir. Toplamda üç bin beş yüz aile bu projeden faydalanacak. bin yedi yüz elli İstanbul, sekiz yüz yetmiş beş İzmir, sekiz yüz yetmiş beş Ankara şeklinde olacak.
Projeyle birlikte her ay üç bin beş yüz çalışan anne ile üç bin beş yüz eğitimli bakıcının iş hayatında kalmaları hedefleniyor.
Evde olan annelerin, çocuğu olan annelere faydalı olsun diye yapılan bir teşvik programı. Şu an beş yüz on euro yaklaşık on dokuz bin üç yüz lira gibi bir rakama denk geliyor.